Kentimizin çok değerli basın mensupları, öncelikle davetimizi kabul edip bu güzel akşamda bizlerle birlikte olduğunuz için ben çok teşekkür ediyorum. 10 Ocak çalışan gazetecilerin onurlandırıldığı ve vefat etmiş basın mensuplarının da aslında anıldığı bir gün olarak 1962'den beri kutlanan bir gün. Yani sizin gününüz aslında. Ve yaptığınız iş de gerçekten çok kıymetli ve meşakkatli. Birçok meslek aslında kendi içinde zorluklar barındırıyor. Ama gazetecilik mesleği hem zorlukları barındırıyor hem de sorumluluk anlamında da birçok mesleğe göre fazlaca da sorumluluğu olan bir meslek. Sizler yaptığınız haberlerle halkı bilgilendiriyorsunuz ama bu haberlerin niteliği, doğruluğu, şeffaflığı, objektifliği çok kıymetli, çok önemli. İşte onu yapabildiğinizde mesleği doğru yapabilmiş oluyorsunuz. Ben yerelde inanın hepinizle çalışmaktan, birlikte yaptığımız işleri paylaşmaktan çok mutluyum. Yerelde bakıyoruz birçok olumsuz olay olduğunda hepimizden önce siz oradasınız. Belki de konforlu evinizi bırakıyorsunuz, sıcak ortamınızı bırakıyorsunuz, çoluğunuzu çocuğunuzu bırakıyorsunuz. Hemen olay yerine herkesten önce ilk ulaşan da sizler oluyorsunuz. O yüzden yaptığınız iş biraz önce de söylediğim gibi çok değerli. Bizim belediye olarak yaptığımız ya da kurumların yaptığı işleri halkla buluşturan bizim sesimiz oluyorsunuz. Onların bilgilenmesine yardımcı oluyorsunuz. O yüzden bizim birlikte işbirliği içinde çalışmamız da çok kıymetli. Birçok arkadaşımızla aslında bunu başarabiliyoruz. Evet, arada yanlışlar ya da eksikler olabiliyor. Bu her meslekte var. Ama ben sizlerin her zaman kaleminizin güçlü, yaptığınız haberlerinde doğru olmasını temenni ediyorum. Ve 10 Ocak Gazeteciler Günü'nüzü yürekten kutluyorum. Zor bir iş dedim. Kamera arkasındaki arkadaşları şimdi ya da bizi şu anda çeken arkadaşları düşünüyor. Sizin gününüz aslında bugün. Bizim değil. O yüzden ben belediyenin yaptığı işlerle ilgili herhangi bir açıklama yapmayacağım bu akşam. Çünkü onun için benim sizi bu konuyla ilgili davet etmiş olmam lazım. Ben sizi bu akşam gününüzü kutlamak ve bu günü birlikte ortaklaşa paylaşmak için çağırdım. O yüzden de ben çok fazla konuşmak istemiyorum. Gününüz kutlu olsun. Hepinizin aslında problemleri de var tabii ki. Belki de bugünler ayrıca da sizin sorunlarınızın gündeme getirildiği ve sizin dinlendiğiniz günler olması gerektiğini düşünüyorum.
Sizin sormak istediğiniz bir şeyler varsa, sorunuz varsa ben cevaplarım. Ama bundan daha fazla bir şey anlatmayacağım. Belki il başkanımız, ilçe başkanımız da kutlamak ister. Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız. Her zaman da olun isterim. Teşekkürler.
Sayın basın mensupları, Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü ben de kutluyorum. Sayın Başkan da gerekeni söyledi. Onun üzerine de fazla konuşmak istemiyorum. Gerçekten meşakkatli bir iş yapıyorsunuz. Hem can güvenliğiniz, hem sağlığınız, sıhhatiniz, özellikle bu karda, kışta, yangında, olayların içinde en çok hırpalanan da sizlersiniz. Burada başkanın dediği gibi aslında burada konuşması gerekenler de sizlersiniz. Ama şu anda bile çalışıyorsunuz. Gerçekten hepinizi kutluyorum. Tekrar Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun.
Ben önce memnuniyetimi dile getireyim. Basın mensuplarının, Karabük basınının bu kadar geniş, bu kadar güzel bir aile olduğunu ben burada bir kez daha gördüm. Daha önce böyle bir şeyde karşılaşmamıştık daha önceki basın toplantısında ama hakikaten çok güzel, çok geniş bir ailesiniz. Bundan ötürü öncelikli olarak sizleri tebrik ediyorum. Ayrıca 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü de kutluyorum. Tabii bu yaptığınız görevin ne kadar meşakkatli, ne kadar zor bir görev olduğunu da hepimiz biliyoruz. Her açıdan zor bir görevde yapıyorsunuz. Maddi manevi, bunda farkındayız. İnşallah ben birazcık siyaset yapacağım. İktidara geldiğimizde bu yaşadıklarınızı biz size yaşatmamaya çalışacağız. İnşallah diyelim. Evet, teşekkür ediyorum.
Evet, basının özgür olması gerekiyor çünkü.
Ve tekrardan evet. Evet, yani.
Yani sizler özgür olduğunuzu hissediyor musunuz bilmiyorum ama şu anda tutuklu olan basın mensupları da var ülkemizde ne yazık ki. O yüzden biz istiyoruz ki basın özgür olsun, doğru, şeffaf haberleri halkla buluşturabilsin.
Evet. Evet, başkanımın söylediklerini ilave edecek bir şey yok. Biliyorsunuz biz 2025 yılında bizim üzerimizde kara bulutlar, basının da üzerinde kara bulutlar, belediyelerimizin üzerinde kara bulutlar, partimizin üzerinde kara bulutlar. Umudumuz 2026 inşallah çok daha iyi olacak. Sandık konacak ve biz istediğimiz özgürlükleri biz ve sizler tadacaksınız. Bu vesileyle tekrardan gününüzü kutluyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum. Sağ olun.